Hepinize merhaba değerli dostlarım. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Yasin. Bugün sizlerle Instagram'dan bana birkaç kişi video attı. Tabii aralıkla. Tabii bunları ben de görüyordum. Yurdum insanları videosunu çeker misin abi? Bu istek çok geldi. Azerbaycan ve Türkiye'de yaşanan komik olaylar, düğünlerde, özellikle düğünlerde yaşanan mükemmel olaylar var abi. Yani yerinizde duramayacaksınız, kahkahalara boğulacaksınız inanıyorum. Çünkü ben kahkahalara boğuldum. Ee, bu videoları birleştirdim, derledim, toparladım. Yurdum insanları videosunu sizlerle beraber bir tepkileyelim dedim. Nasıl olacaktır hiç bilmiyorum ama güleceğimiz kesindir. Hele de bu zamanda, şu sıkıntılı zamanlarımızda bence de artık gülmeye değer bir şeyler izlememiz lazım arkadaşlar. Hiç uzatmayacağım. Arkadaşlar fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edip kanalımıza da abone olabilirsiniz. Bu arada bu videonun ikinci serisi için güzel bir beğeni bekliyorum. Acaba keşfete çıkar mıyız ya da trendleri bilmiyorum. Hiç çıkamadık. Umarım nasip olur bize de çıkmak. Şuradan i butonundan da bir önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Kanalın açıklama kısmında linkleri de bıraktım. Kanalın değil, videonun açıklama kısmında linkleri bıraktım. Kartalın arkasına ne yapıyorlar bunlar ya? Mangaldalar galiba. Adam çok doğal davranıyor abi. Bak eller de hep böyle gidiyor ha. Hep böyle kalçanın üstünde. Bak bak bak. Çilli mu? Dayım atlet de girmiş ortaya. Abi sen ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Bu esnek hareketleri hiçbir yerde göremezsiniz bu arada. Ben burayı biliyorum abi. Burası Bağcılar. Bilenler varsa bana Bağcılar biliyoruz diye yorum atabilir mi? Hatta Bağcılar'dan izleyen varsa sevgiler saygılar Türkiye'den. Bu daha çok Anadolu yöresi gibi bir şey Türkiye'de. Bizim Anadolu yöreleri. Azerbaycan'da da bu tarz var çünkü düğünlerde. Hatta düğün başçısı falan eline böyle kamçı falan alır, böyle sopa alır, vurur yani.
Hani bir kişi ne yapıyorsa geri kalan onu yapıyor. Yanlış yaptığın anda kim yanlış yaparsa sanırım o kamçılanıyor. Ha, burada bilmiyorum var mı? Yöreden yöreye değişiyor. Abi bu eğlenceden başka bir şey değildir. Apache. Ya bunun bir tarz hareketi var. Nasıl yapıyorlar ya? Ferahkan yapamadım neyse. Ben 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 eksik kalayım en iyisi. Ben saçmalamasam daha iyi. Ha işte bunu yapmaya çalışıyordum ben. Burası yine Welcome to Tuğbacılar. <laughs> Abi burayı bilmiyorum. Burası sanki bu adam bir Suriyeli'ye benzettim ama değil yani bizim yurttan mı onu bilmiyorum. Bir şüpheliyim yani. Hani sene iki binlerin başı da olabilir burası. Tam olarak emin değilim. Pek emin değilim. Belediye çadırı gibi bir şey. <laughs> Dayı, dayı bir çeviriyor var ya, bir sallaması var acayip. Burası Doğu galiba. Evet bunlar da Doğular. Güzel abi. Her yöreye göre oyunlar farklıdır, değişiktir. Herkesin yöresi kendine güzeldir. Bak bu yörede başka. Asker eğlencesi. Yalnız altta kalanın canı çıksın hesabı bir şey bu ha. Bak bak. <laughs> Yani abi nasıl bir kaptırmışsa, nasıl bir girmişse olaya çıkamıyor bak. Bak millet hafif hafif böyle yumuşak yumuşak bir oyunda. Yani bu kardeş kendinden geçmiş. O davula kendini vermiş. Bak şimdi Azerbaycan iki bin dört. Bu da Azerbaycan yurdum insanları düğünlerinden. Sema'yı açmış sanki ellerini bak.
Bak abi. Ritme, müziğe nasıl kaptırdıysa geçiyor kendinden adam. Yalnız o zamanlarda da iki binlerin başında da hep böyle abi giydiğimiz tişörtler, gömlekler, farkında mısınız? Beden meden yoktu sanki. Standart böyle dünyaya yayılıyordu. Ama şimdi herkes üstüne göre tam böyle kalıplı alıyor. Bu dayıda bir şey var ama bir çözemedim. Yani böyle bir kıvraklık, bir esneklik var. Bak. Her düğünde bir tane olacak. Kendini böyle göstermeye çalışan. Sanki çok da böyle atomu parçalıyormuş gibi bir şey yapıyor ya bak. Çayı alnına koymuş, öyle eğiliyor, eller gidiyor geliyor. Tamam. Şimdi kalk ayağa. Sonuç. Olay neydi abi? Onu anlayamadım. Bak bak. <laughs> Bir tükürdü koydu parayı, sağ gözü sol gözü kapandı direkt bak. <laughs> Paraya bakıyor sanki büyük bir şey yapıştırmış da bir manat. Yani o da bizim para, şey Türkiye'nin parasıyla yapar. iki T L, iki buçuk T L para. Bak bak bak. Al sana Azerbaycan düğünlerindeki şeyler. Yurdum insanları. <laughs> Bak bak. Yaktı meşale gibi bir şey de oynayan çarptı böyle pikodu. Bak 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 bak. Evet, oynayan yaktı. Gelinin kucağına bir erkek evlat verirler. Ama buradaki olaya bak abi. Çocuk çok tatlı bak. Çok tatlı. Çok zırlarsan başına ne gelir? Çok zırlarsan başına gelen şey çok bellidir abi. Bak. Gitti. Gelin de öyle asalak gibi bakar. Ya niye bakıyorsun ebe kızım? Alsana. Tutsana. Bak bak. Dayının sol omuzuna bak. <laughs> Adettir. Şey, tabağı falan kırman lazım. Gelin kırıp gider içeri. Ya bu kırmadı, deldi.
Şimdi oldu. Oldu. Burada bu dayımı, dayımı çok mu içirmişler? Ne yapmışlar? elli elliye çok vuruptu. Dayım yoksa zalatoyu kaçırdıptı bilmiyorum. Ama elinde mikrofon var zannediyor herhalde. Burada bu damat mıdır? Gelinin babası mıdır? Pek olarak bilmiyorum. Akbaş bir tane abimiz diyelim. Habire bir telaşla gelini götürüyor. Yani düğün daha bitmeden bak. Gelin kıramıyor, sinirleniyor. Çekil şuradan diyor. Çekil. Diyor ve kendisi götürüyor. Akbaş abimiz bir sinirlenmiş. Gül gibi kızı götürüyor da. <laughs> İşte çok vurmayacaksın abi. Abi güzeldi, eğlenceliydi. Serinin devamını isterseniz güzel bir beğeni bekliyorum yani. Video çekerken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenirsiniz. Umarım sizleri de güldürebilmişimdir, mutlu edebilmişimdir arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Şuradaki videolarımızı da izlerseniz beni mutlu edersiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmına linki bıraktım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoş, hoş. Hoşça kal. Hoşça kal.